Başkent İnşaat işin uzmanını sunar.
İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Teknolojinin gelişmesiyle varis tedavisinde de yeni yöntemler meydana geldi. Peki bu yeni yöntemler neler? Profesör Doktor Mehmet Mahir Atasoy'la konuşuyoruz.
Şimdi varisin aslında en önemli oluşma sebeplerinden bir tanesi genetik altyapı. Annesinde ve babasında olan insanlarda çok daha sık görüyoruz. Yaşam tarzı, çok ayakta durma, iyi beslenmeme, bağ dokusunu güzel bir şekilde destekleyecek şekilde hareket etmeme, hareketsiz yaşamlar hepsi bu işin içerisinde yer alıyor. Özellikle çok ayakta duran meslek kesimlerinde biz bunu daha çok sıklıkla görüyoruz. Yazın damarların birazcık daha genişlemeye yatkın olması sıcaklardan dolayı yaz sonunda, sonbahar aylarında varis sıklığının çok daha artışı ve insanların rahatsız olarak kliniklerimize başvurmasına sebep oluyor.
Gelişen teknoloji sayesinde ileri evredeki varisler ameliyatsız yöntemlerle tedavi edilebiliyor.
Son 20 yılda varis tedavisi bambaşka bir hal aldı. Eskisi gibi ameliyatlar, ameliyattan sonra hastanelerde kalış süreleri, evde 2 aya varan böyle kalmalar falan bunlar kalmadı. Ciddi anlamda lokal anesteziyle yapılabilen güncel tedaviler var. Bu yeni tedavi yöntemlerinde radyofrekans ablasyon ya da lazer ablasyon gibi yöntemler ön planda. Lazerin 20 yıl içerisinde çok güzel sonuçları alındı ve genellikle hem hastalar hem hekimler tarafından lazer büyük varislerinde tedavisinde sıklıkla kullanılıyor artık. Hortum gibi kabarık damarlar vardır ve yara yapacak şekilde büyük varisler vardır. Bu varisleri olan insanlara bazen şey denilebiliyor. Yani sizinki ameliyatlık, artık ameliyat olmadan olmaz. Aslına bakarsanız çok büyük, ileri derecede yara olmuş varisler bile artık ameliyatsız tedavi edilebiliyor. Ve ameliyattan sonra da hemen normal hayatlarına dönebiliyorlar. Bir varis çorabı giydiriyoruz, 3-4 gün giyinmek kaydıyla ardından insanlar hayatlarına dönebiliyorlar.
Hocam peki varis hastalığı tekrarlar mı? Kişi tedavi sonrasında nelere dikkat etmeli?
Evet, en önemli konu bu. Varis hastalığı tekrarlayabilir. Dolayısıyla biz yılda bir hastalarımızı rutin olarak görüyoruz. O gördüğümüzde küçük bir yerden başlayan bir varis varsa yılanın başını küçükken ezmek derler ya, onu o noktasında hemen kuruttuğumuzda hastalarımızın çok uzun bir süre aslına bakarsanız tekrardan o büyük varislerine dönmesini engellemiş oluyoruz.
İşin Uzmanı programının şimdilik sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Başkent İnşaat işin uzmanını sundu.